Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Litecoin, LTC, kriptonun vahşi dünyasında sağlamlığını kanıtlıyor. Litecoin'in piyasadaki son iniş ve çıkışlara rağmen istikrarını sürdürmesi yatırımcıların geleceği konusunda umutlu olmalarını sağlıyor. Fiyatı biraz düşerken uzmanlar ve bazı grafikler LTC'nin büyük bir geri dönüşe işaret ediyor. Piyasa değişimlerinin ortasında istikrar. Litecoin'in son performansı, daha geniş piyasa eğilimiyle tam bir tezat oluşturuyor. Fiyatı 112 dolarlık zirveden 81,12 dolar civarındaki mevcut değerine düşerek bir düzeltme yaşasa da, diğer kripto para birimleriyle karşılaştırıldığında düşüş nispeten sessiz kaldı. Analist içgörüleri ve yükseliş tahminleri. Finans uzmanları Litecoin'in son performansını not ediyor. EY CEO'su Matthew Dion, piyasanın değişken olduğu bu dönemde LTC'nin Bitcoin'e kıyasla dayanıklılığını vurguladı. Bu istikrarı, Litecoin'in zaten bir düzeltme aşamasını tamamlamış olabileceği ihtimaline bağlıyor. Bu, genellikle yukarı yönlü bir gidişatın takip ettiği fiyat ayarlaması dönemidir. Litecoin'in yakın gelecekte önemli bir büyümeye hazır olabileceğini gösteriyor. Bu iyimser bakış açısına saygın kripto analisti World of Charts'ta katkıda bulunuyor. Analizleri, Litecoin'i düşünen yatırımcılar için avantajlı giriş noktaları önermektedir. Ek olarak fiyat tabanı görevi gören ve aşırı aşağı yönlü hareketi önleyen sağlam bir destek seviyesi belirlediler. Bu faktörlere dayanarak World of Charts, önümüzdeki aylarda LTC için 250 ila 300 dolar arasında bir hedef aralığı öngörüyor ve LTC'nin önemli büyüme potansiyeline güçlü bir güven duyduğunu ifade ediyor. Litecoin ikinci çeyreğe düşüşle başladı ancak yatırımcıların gözü yükseldi. Litecoin, LTC ikinci çeyreğe sert bir başlangıç yaptı ve fiyatı %12 düşüşle 112 dolardan 96 dolara düştü. Bu düşüş iki ana faktöre bağlanabilir. İlk olarak, daha geniş bir piyasa düzeltmesi kripto para birimlerini genel olarak etkiliyor. İkincisi, Litecoin'in ilk çeyreğinde 72 dolardan 112 dolara yükselişte alım yapan bazı yatırımcılar kar elde ediyor ve fiyatı daha da baskılıyor olabilir. Son dönemdeki düşüşe rağmen Litecoin yatırımcılarının iyimser kalması için nedenler var. Birçok yatırımcı hala LTC'nin uzun vadeli potansiyeline inanıyor ve bazı uzmanlar fiyatın Haziran ayına kadar 150 dolara çıkacağını öngörüyor.
Bazılarının Bitcoin'in fiyatını artıracağına inandığı yaklaşan Bitcoin yarılanması olayının Litecoin üzerinde de olumlu bir yayılma etkisi olabilir. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.